Real Madrid bu yılın en büyük hayal kırıklıklarından birisi. Mbappe, Vinicius Junior, Bellingham ve Rodrigo gibi günümüz futbolunun sayılı birçok futbolcusunu elinde bulunduran ve sene başında adeta üçüncü Los Galacticos yaratan ekip bu sezon gösterdiği performansla birlikte beklentinin oldukça gerisinde kaldı. Tüm kupalara ambargo koyması beklenen ekibin önünde sadece La Liga hedefi kaldı. O da zor bir ihtimal. Üstelik geçtiğimiz günlerde de bu sene her karşılaşmada kaybettikleri ezeli rakipleri Barcelona'ya yeniden yenildiler. Ancelotti ve öğrencileri belki de hiç olmadığı kadar baskı altında. Peki Real Madrid'in süper takım olarak adlandırılan üçüncü Los Galacticos projesi neden başarısız oldu? Gelin tüm detaylara birlikte bakalım. Videoya geçmeden önce bu tarz içerikler, analizler ve hikayeler için iki saniye ayırıp kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Real Madrid'in bu sezon beklentinin altında kaldığı bir gerçek. Bu durumun yaşanmasının birçok sebebi var. Ancak sorunun en büyük temeli Başkan Florentino Perez ve yönetimin karar anlamında oldukça sınıfta kalması. Perez'in süperstar isimleri ne kadar sevdiğini biliyoruz. Yıllar önce başkanlık seçimini bile yıldız transferi vaatleriyle kazanmış bir isimden söz ediyoruz. Ki Perez Los Galacticos projesini de başlatan isim. Figo, Zidane, Beckham, Ronaldo, Kaka, Benzema transferleriyle Real Madrid'i bambaşka bir boyuta taşıyan isim. Aynı zamanda bu transferler sayesinde kulübe Şampiyonlar Ligi zaferi de yaşatmıştı. Yani başkan her dönem yıldız isimler başarıyı getirir felsefesini uyguluyor. Onun bu felsefesi elbette ki günümüzde de devam etti. Kulübü onun yönetiminde son yıllarda birçok genç ve potansiyelli futbolcular eklenirken Perez son yıllarda hedefini dönemin en büyük futbolcularından biri olan Mbappe olarak belirledi. Ki Mbappe'nin de Real Madrid'de bir hayranlığı vardı. Bu durumda hem Real Madrid hem de Fransız futbolcu arasındaki flörtün yıllardır sürmesine neden oldu. İkilinin buluşması iki bin yirmi dört yılının yaz ayında bu sezonun başında gerçekleşti. Mbappe'nin Real Madrid'e katılması ismi ve markasıyla birlikte büyük bir gelir getirebilecek olsa da aslında pratik olarak mantıksız sayılabilirdi. Çünkü takım geçtiğimiz yıl La Liga ve Şampiyonlar Ligi'ni kazanırken kadrosunda zaten Vinicius Junior, Bellingham, Rodrigo gibi üst düzey futbolcuları barındırıyordu. Yine Mbappe'nin orijin mevkisi olan sol kanat bölgesinde ise geçtiğimiz sene Ballon d'Or'a aday olabilecek kadar iyi futbol oynayan, iyi istatistik yapan Vinicius Junior vardı. Mbappe Paris Saint-Germain'de forvet oynuyordu diye düşünebilirsiniz. Bu doğru. Ancak futbolcu defalarca sol tarafta oynamayı tercih ettiğini söylemiş. Hatta kimi iddialara göre Paris Saint-Germain'den ayrılmasının en büyük sebebinin en uçta oynamak olduğunu dile getirmişti. Yani Mbappe ve Vinicius Junior'ın mevkisi üst üste biniyordu. Bu da büyük bir sorun yaratabilirdi takımda. Bu sorun bir dönem Figo ve Beckham arasında da yaşanmıştı kulüpte. Mbappe transferini geçersek kulüp bunun haricinde yaz ayında bir dizi yanlış kararlar da vermişti. Takıma her dönem faydası dokunmuş Nacho Arabistan'a gönderilirken kadronun lideri ve dinamosu olan Toni Kroos'la da sözleşme imzalanmamıştı. Ki Kroos'la sözleşme imzalanmamasına o dönem çok ses çıkmasa da bu kararın problemleri ilerleyen dönemde gözükecekti.
Yine bu gelişmelerin yanı sıra takımın tek dokuz numarası olan Joselu Katar'a gönderilirken Modric'e de bir yıl sözleşme imzalanmıştı. Real Madrid'de sezon başında gelenden çok giden vardı anlayacağınız. Pek hamle yapılmamıştı. Ancak her şeye rağmen kulüp özellikle ön hattını daha da güçlendirmiş şekilde son La Liga ve Şampiyonlar Ligi şampiyonu olarak girecekti sezona. Bu rüya gibi gözüken üçüncü Los Galacticos takımından beklentiler büyüktü. Öngörüler ise tüm kupaları domine etmesiydi. Eflatun Beyazlılar sezona Süper Kupa ile başlasa da oynanan futbolun bir türlü istenilen seviyede olmaması bir dizi problemi beraberinde getirdi. Haftalar ilerledikçe düzelir denilen futbol daha da çözülmez hale geldi. Takımın en büyük problemi dört yıldızın sahada olduğu anlarda birçok futbolcunun aynı bölge sol kanada kümelenmesiydi. Ki Mbappe'nin forvet olarak çıktığı karşılaşmalarda bile ısı haritalarında sürekli sol tarafa kaydığı gözüküyordu. Bunun haricinde Kroos'un ayrılığında takımda o bölgeyi doldurması amaçlanan Camavinga ve Tchouaméni beklenilen performansı gösteremiyorken defans, orta saha ve hücum kısmı oldukça kopuk gözüküyordu. Ancelotti her ne kadar çeşitli formasyon denemeleri yapsa da hücum dörtlüsünün sahada olduğu anlarda Real Madrid'in ciddi bir oyun problemi gözüküyordu. Ki aynı dönemde oynanan kötü futbol beraberinde ligde Barcelona hezimeti getirirken Şampiyonlar Ligi'nde de Lille, Milan, Liverpool gibi takımlara karşı beklenmedik mağlubiyetler getirmişti. Mbappe'nin aynı dönem takımı bozduğu tartışıldı. Ancak bu kötü gidiş sürekli olmadı. Aralık ayı ile birlikte Mbappe'nin eleştirilere yanıt verircesine performansını düzeltmesi üçüncü Los Galacticos'un en azından bir süre toparlanmasını sağladı. Los Galacticos bir süre sahada toparlamış gözükürken La Liga'da liderliğe kadar yükseldi. Şampiyonlar Ligi'nde yeniden üst sıralara tırmandı. Yine bu dönem son on altıda Manchester City iki maçta da mağlup edildi. Ama bu yükseliş sadece üç ay sürdü. Çünkü Şubat ayının başında Espanyol'a bir sıfır mağlup olunması Real Madrid'in yeni düşüşünün ilk halkası olmuştu. O maçta iddia ettikleri hakem hataları sebebiyle federasyon için sert bir açıklama yaptı Real Madrid. Aynı dönem ligden çekilmeyi düşünüyoruz diyerek işi bambaşka noktaya taşıdı. Ki o günden sonra ligde oynadığı on iki maçın yedisinde puan kaybeden Los Galacticos ikinci sıraya kadar geriledi. Şampiyonlar Ligi'nde de Atletico Madrid büyük tartışma konusu olan penaltı atışı neticesinde elenirken çeyrek finalde sert kayaya çarpıldı. Çünkü Londra'da rakipleri Arsenal'la beklenmedik şekilde üç sıfır mağlup olan Real Madrid, rövanş maçı öncesinde de Vazquez'in Real Madrid üç sıfırdan maçı çevirebilecek tek ekiptir şeklinde iddialı açıklamaları olmasına rağmen kötü bir oyunla rakibine iki bir mağlup olarak son şampiyonu olduğu turnuvaya veda etti. Kötü sonuçlar üst üste geliyordu. Ancak bitmedi. La Liga'da küme düşmeme mücadelesi veren Valencia'ya Bernabeu'da iki bir kaybedilerek şampiyonluk yarışında büyük yara alındı. Ligde son düzlüğe girilirken ezeli rakiplerinin dört puan gerisine düşüldü. Yine geçtiğimiz gün oynanan Kral Kupası finalinde de ezeli rakipleri Barcelona maçında her ne kadar bir sıfırdan iki birlik skoru bulsalar da mağlup olarak kupayı kaybettiler. Ki Barcelona net bir şekilde bu sene Real Madrid'den çok daha iyi olduğunu onları defalarca yenerek gösterdi. Ki onlarda forma giyen Lamine Yamal bu sene Real Madrid'in süper takımı için bir iki gol yesek bile sorun yok. Onları her türlü yeniyoruz. Bu yıl bizi yenemezler. Bunu kanıtladık. Gerçekten mutluyum demişti.
Eflatun Beyazlar bu yıl on iki maç kaybetti. Barcelona'yı hiç yenemezlerken bu maçlarda rakiplerine dört sıfır, beş iki ve üç ikilik skorlarla mağlup oldular. Yani Real Madrid bu yıl gerçek anlamda kadrosunun hakkını veremedi. Hiç kaybetmeyecekleri maçları, puanları kaybettiler. Zaten İtalyan teknik adamın da koltuğu sallanıyor. Çünkü sene başından beri zaman verilen bu takım sezon neredeyse bitti ama hala daha iyi sinyaller vermiyor. Real Madrid bu yıl hem saha içinde hem de saha dışında birçok problemle boğuştu. Teknik adam Ancelotti zaten formsuz ve bildiğini okuyorken kadronun özellikle hücumcu kısmı çok fazla bireysel düşündüğü için takım bir bütün anlamında gözükmedi. Aslında sezon başında İtalyan teknik adam bu kadar fazla sayıda yıldız problem olacak mı sorusuna sadece hangi kupaları kazanacağımı düşüneceğim diye cevap verirken oldukça rahat gözüküyordu. Ancelotti'nin takımı için ilk hedef dengeydi. Çünkü ne hücumcu ne de savunmacı gözükmek istiyordu. Amaç dengeli bir takım kurmaktı. Ama olmadı. Ne hücum ne de savunma kısmında sınıfı geçebildiler. Mesela çok sayıda yıldıza sahip olmalarının en büyük dezavantajlarından birini savunmaya dönmeyen yıldızlarla yaşadılar. Şampiyonlar Ligi'ndeki çeyrek final maçında rakipleri Arsenal yüz on üç nokta dokuz kilometre koşarken Real Madrid sadece yüz bir nokta iki kilometre koşmuş. Yani bu sezon takım adına en büyük sorunlardan biri koşmak. Orta saha oyuncusu Bellingham bununla ilgili bir öz eleştiri bile yapmıştı. Daha fazla koşarsanız kendinize her zaman daha iyi şans yaratırsınız. Bir de Mbappe ve Vinicius Junior'ın La Liga'da en çok yürüyerek zaman geçiren dış saha oyuncuları olduğunu hatırlatalım. Ancelotti bir dönem savunmasının çok zayıf olduğunda hücum hattına güvendi ve agresif futbolla sonuçlar aldı. Ama bazen cezalandırıldılar. Ki geçen sezon La Liga'da oynadıkları otuz sekiz maçta yirmi altı gol yerlerken bu yıl ligin bitmesine daha bir ay varken otuz bir gol yediler. Genel olarak onları biraz da Paris Saint-Germain'in bir dönem Messi, Neymar, Mbappe'li haline benzetebiliriz. Ön mükemmel, arka taraf aynı kalitede değil. Sadece kanatlardan oluşan süper takım. Onların forvetsiz oynayıp orta açma rekoru kırmaları da kaos futboluna bir işaretti. Yani teknik adam sene başında hedeflediği dengeyi kuramadı ve bu da Los Galacticos'un başarısız olmasına sebep oldu. Yıldızlar idare edilemiyor. Herkes bireysel ve taktik disiplinden oldukça uzak. Son Barcelona maçında da Bellingham'ın Ancelotti'ye tepkisi bunu oldukça belli ediyordu. Evet, bir dönem iyi oynar gibi oldular. Ancak o dönemde de kendilerinden daha alt seviyede takımlara karşı iyi oynadılar. Bu unutulmamalı. Gerçek şu ki kendi seviyelerine yakın olan ya da kaliteli olan takımlara karşı mağlup oldular. Ligde ve kupada Barcelona'yı hiç yenemezlerken Atletico, Real Betis gibi takımlara karşı da takıldılar. Şampiyonlar Ligi'nde ise Arsenal, Liverpool, Milan'a karşı kayıplar hala akıllarda. Yani Eflatun Beyazlar kadro standartlarından oldukça uzakta. Taraftarın sabrı kalmadı ki son iç saha maçında da Vinicius Junior, Mbappe ve Ancelotti ıslıklandı. Ancak yönetim, teknik adam, futbolcular derken bir konuyu göz ardı etmeyelim. Sakatlık. Takım bu sene gerçek anlamda hiç tam kadroyla mücadele edemedi. Sezon başından beri Alaba, Militao, Carvajal, Mendy, Rüdiger, Camavinga, Tchouameni, Mbappe, Bellingham gibi futbolcular sakatlık yaşarlarken Carvajal ve Militao'nun uzun süreli sakatlıkları kulübe ciddi yaralar verdi.
Carvajal'in yeri Vazquez'le doldurulmaya çalışılsa da o ismin performansı tatmin etmedi. Militao'nun yeri de sürpriz bir şekilde Asensio ile dolduruldu. Fran Garcia, Ceballos, Valverde çeşitli alternatif pozisyonlarda kullanıldı. Ancak onların arasında en tatminkar olanı Valverde'nin sağ bek performansıydı. Yani Ancelotti sakatlıklara rağmen hala da genç yeteneklere yer vermediği için sakatlıklar da ciddi anlamda belini büktü Real Madrid'in. Arda Güler, Endrick gibi birçok futbolcu doğru düzgün forma şansı bulamadı. Ki sadece Türk olduğu için söylemiyorum. Arda Güler'in birçok karşılaşmada net bir şekilde forma şansı bulması gerekiyordu. Son olarak saha dışına değinelim bir de. Takım bu yıl hakemler ve federasyonla büyük bir çekişme halinde. Kulübün UEFA ve FIFA ile arası zaten bozukken aynı zamanda La Liga ve İspanyol Futbol Federasyonu ile de arası bozuldu. Kulüp son dönemde sürekli olarak ligden çekileceğini, maçlara çıkmayacağı yönünde açıklamalar yapıyor. Yine geçtiğimiz gün Kral Kupası finalinden önce maçın hakeminin değişmediği takdirde asla maça çıkılmayacağını söylemişti Başkan Florentino Perez. Yani saha dışında da hiç olmadığı kadar aktif bu yıl Real Madrid. Ama bu durum kulübün sadece kendi oyuncularını baskı altına alması durumu. Başka hiçbir şey değil. Sonuç olarak tarih tekerrür edip başka bir Los Galacticos takımı daha beklentinin altında başarısızlık yaşıyor. Florentino Perez ve yönetiminin almış olduğu kararlar, yapmamış oldukları transferler, belli futbolcuları takımda tutamamaları, teknik adamın formsuzluğu, yıldızların performansları, saha dışı ile çok fazla ilgilenilmesi derken Real Madrid'in süper takımı en azından bu sene kesinlikle başarısız oldu. Her imparatorluk sonsuza kadar sürmez. Başkan ve teknik adam kısmında değişiklik gerekiyor artık. Çünkü Real Madrid bu sene hiçbir zaman kadrosunun hakkını verecek bir oyun oynamadı. Los Galacticos, ezeli rakipleri Barcelona'nın genç kadrosunu defalarca kaybederek onların gerisinde olduğunu gösterdi. Dünyanın en çok gelir elde eden kulübüsünüz. Bu sene kulübün gelirlerinin bir nokta dört milyar euroya kadar çıkması bekleniyor. Her sene bedava transfer kovalamak yanlış. Yakın dönemde teknik adam değişimi kesin gibi. Klopp gibi isimler konuşulurken en gerçekçi aday Xabi Alonso. Mayıs ayının sonunda yaşanacak senaryo şu: Ancelotti Brezilya'ya, Xabi Alonso Real Madrid'e. Genel olarak Real Madrid'in üçüncü Los Galacticos'unun başarısız olmasının en büyük sebepleri bunlar. Tarih tekerrür ediyor. Peki sizce Eflatun Beyazların kadrodan en yüksek verimi alabilmesi için ne yapması gerekiyor? Hepinizin yorumlarını bekliyorum.